Nurcu Süleymancı'nın kitabını okumaz, Süleymancı Risale okumaz, Menzilci bilmem onun kitabını okumaz, Cübbeli'yi seven Mustafa İslamoğlu'nu dinlemez.
Adam arkadaşlar çok uyanık ya. Bak Ehl-i Sünnet, Ehl-i Sünnet'i sayıyor. Başta Ehl-i Sünnet insanları sayıyor. Süleymancı bir insan. Süleyman, Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri'ni gerçekten takip eden samimi bir şekilde. Ehl-i Sünnet bir insan Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri. Allah Teala rahmet eylesin. Risale-i Nur talebeleri de Ehl-i Sünnet. Risale-i Nur Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de Ehl-i Sünnet. Mahmut Usta Osmanoğlu Allah Teala rahmet eylesin. O da Ehl-i Sünnet. Cübbeli Ahmet Hoca da Ehl-i Sünnet. Bunların hepsi birbirini sever. Birbirinin kitaplarını, eserlerini okurlar. Yani niye yalan konuşuyorsun Psikolog İzzet Güllü? Diyor ki sonunda diyor ki Cübbeli Ahmet Hoca'yı seven diyor Mustafa İslamoğlu dinler. Bak burada doğru. Çünkü Mustafa İslamoğlu ehl-i sünnet değil. O kadere inanmaya gerek yok diyor. Adem Aleyhisselam babası var diyor. Dine aykırı bir sürü görüşleri var. Onu tabii ki dinlemez. Niye dinlesin? Senin imanına zarar verecek bilgiler veriyor. Cahil bir insansa bir insan. Mesela diyelim çocuğun senin dini konularda böyle yanlışı da bilip doğruyu çok iyi bilip yanlışları da duymamış. Hani ona bilgisi yok. O, o direkt Mustafa İslamoğlu'nu dinlese o adam yanlışın doğru gibi anlatıyor sana. Belki çocuğun itikadını bozacak, dinden imandan çıkaracak. Tabii ki ona karşı uyarıyorlar. Bak yavrum evladım sakın bunu dinleme bak. Bu doğru konuştukları da var ama doğrunun arasında yanlış da katıyor. Mesela bir litre süt gibi düşün. Bir litre süt dokuz yüz milimi temiz süt, doğru konuşuyor. O yüz milimin içinde çok güçlü bir zehir var. Ya iç evladım ya, çoğu süt bir şey olmaz ya. Çoğunluğu süt zaten dokuz yüz milim. yüz milim zehirden bir şey olmaz dersen çocuğun ölür gider. İçirir misin? İşte bunun gibi. Ya çoğu evladım çoğunu o da doğru konuşuyor ya. O da bizim gibi inanıyor. O da kadere inanmaya gerek yok diyor. Değişik Kur'an'a aykırı görüşü var ama çoğunu doğru. Onun öyle bir şey olur mu ya? Dinden imandan çıkaracak şeyler söylüyor sana. Tabii ki uyarırsın çoluğunu, çocuğunu, akrabanı. Bakın bu adamın yaptığı şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Başta doğruları sayıyor. Onlar da birbirini dinlemez diyor. Yalan konuşuyor. Ben İsmail Ağa cemaatinin hocalarını dinliyorum çoğunlukla. Ama gidip ben Risale-i Nur Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin de sohbetlerini dinliyorum. Talebelerinin sohbetlerini. Semerkant T V var bizde. Onu da izliyorum sohbetlerini. Ehl-i Sünnet olduktan sonra ben herkesi dinlerim. Kerem Önder Hoca'yı da dinliyorum. Mahmut Esat Coşan Hoca'yı da dinliyorum. Niye yalan konuşuyor ya? Biz ehl-i sünnet olduktan sonra bütün hocaları dinleriz. Anlatım tarzı farklıdır. İnandıkları şeyler aynı. Anlatım tarzı farklı sadece. Mesela Kerem Önder Hoca ehl-i sünnet bir hocamış. Biraz neşeli, komik anlatır, esprili anlatır. Güzel. Timurtaş Hoca o da ehl-i sünnet ama o biraz daha sert anlatır. Anlatım tarzı biraz daha böyle şeydir, ciddidir. Bakın mesela Said Şaşmaz abi Risale-i Nur'lardan sohbet veriyor. O abi daha farklı bir anlatım tarzı var. O da ehl-i sünnet. Cübbeli Ahmet Hoca o da ciddi de anlatır, neşeli esprili de anlatır, bir arada fıkra da anlatır. Bak o da ehl-i sünnet. Ama hepsi aynı ya. İnandıkları şeyler hepsinin aynı. Sadece anlatım tarzları farklı. Biri farklı cemaatten diye farklı bir din değil ki haşa. Hepsi itikat noktasında hepsi aynı şeylere inanıyor. Bu doğruları da birbirinden farklı gibi gösteriyor. Sonra doğruları birbirinden farklı gibi göstermekte kalmıyor. Doğruyla sapığı da bu sefer karşı karşıya getiriyor.
Yani hepten kafasını karıştırıyor milletin. Bunlar zaten kendi içinde karma karışık diyor. Bir de başkalarına da dinlemeyin diyor diyor. Hayır, biz kendi içimizde herkes birbirini dinlemeyi teşvik ediyor, tavsiye ediyor. Cübbeli Ahmet Hoca mesela birçok hocanın ismini söylüyor. Bunu da dinleyin diyor. Bak bu da ehl-i sünnet diyor. Ehl-i sünnet olduktan sonra herkes dinleyebilirsiniz diyor. Niye yalan konuşuyorsun Psikolog İzzet Güllü? Yakışıyor mu sana? Yalan söyleme, herkes çok kızar, sonra burnun uzar, uzar Pinokyo. <laughs> Ahmet Kural'ın şarkısı. <laughs>